Selamlar dostlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çok güzel bir başarım görevi daha göstereceğim. Umarım ki videomuz hoşunuza gider, yararlı olur arkadaşlar. Bu arada sizden çok küçük bir ricam var arkadaşlar. Abone olmak ve ücretsiz, yani like atmak ücretsiz. Diyorum birer like ve birer abonelik bırakırsanız çok sevinirim. Beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar başarım görevimize hemen geçelim. Buradan başarım görevine tıkladığımızda bu bir gizli başarım görevi değil arkadaşlar ve oldukça da basit bir başarım görevi. Buradan görmüş olduğunuz gibi eleştirmen 1 diyor. Galerideki öğeleri 50 defa puanla ve arkadaşlar bir de 45 başarım puanı veriyor, yani az da değil, 45 başarım puanı. Ve hemen şimdi şuradan arkadaşlar galeriye geliyoruz. İndirmeyenler için indir ve gir falan butonu çıkıyor. Buradan hemen devam edelim abi. Hemen hızlıca ben buradaki tüm sezonları bir puanlayayım. Sonra hemen devam edelim. Hızlı hızlı ben puanlayayım.
I'm rich. I'm rich. I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. I'm rich. I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Say rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich. I'm rich. I'm rich. I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich.
Arkadaşlar şu anda ilk puanlamamızı yaptık ve görmüş olduğunuz gibi başarım görevimiz tamamlandı sanırım. Bakalım şöyle gelelim ve buraya geldiğimizde hemen hepsini al diyelim. Ve 50 tane öğeyi puanlamış bulunmaktayız ve bize veba taşıyıcı maskesi verdi.
Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich.
Bildiğiniz gibi kahverengi bir veba taşıyıcı seti vardı. Pardon, yanlış başarıma girdik. Ve veba taşıyıcı maskesini verdi bize. Tüm biz eleştirmen Neredeydi o eleştirici? Heh, eleştirmen. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 58 tane puanlamışım. Siz böyle böyle yaparak arkadaşlar 500 taneyi puanlayabilirsiniz hızlı hızlı ve size 45 başarım puanı veriyor. Az bir başarım puanı da değil. Umarım ki videom yararlı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
I'm rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich.